Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 5. sınıflarım. Bugün sizlerle matematik dersi 1. dönem 1. yazılıya, yeni nesil yazılılara hazırlık yapacağız sevgili öğrencilerim. Biliyorsunuz çoktan seçmeli değil, açık uçlu sorular sorulacak yazılarımızda. 2 hafta sonra yazılarımız başlayacak. Birinci örnekle hazırlanmaya başlayalım. Aşağıda okunuşlara verilen doğal sayıları rakamla yazınız diye söylemiş. Ne var? 320 milyon. Bakın milyonlar bölü 320'ymiş. 5409. Bakın burası birler bölü 409. Binler bölünde sadece 5000 var. Yani 100 binler, 10 binler kısmı yok. Sadece 5000 var. 320 milyon nokta koyuyorum bakın. Binler bölünde sadece 5 var. 409. 409 bakın. Birler bölü de bu şekilde sevgili öğrenciler. 3 milyon. Bakın milyonlar bölümünde sadece 3 var. Nokta koyuyorum. 4000 0 0 4. Binler bölümünde sadece 4 var. 82 0 82 bakın. Çünkü birler bölümünde de sadece 82 var sevgili öğrenciler. Aynı şekilde okunuşları verilen sayılarımız var. Bunları da yazıyla yazacağız. Yazalım birlikte. Evet bakın milyonlar bölü 35 yazıyorum. 35 milyon. Evet binler bölümünde 80 var. 80 bin. Birler bölümünde de 50 var. 50 diye yazıyorsunuz. Aşağıda yine bakın milyonlar bölümünde 103 var. Yazıyorum. 103 milyon. Binler bölümünde 67 var. 67 bin. Binler bölü birler bölümünde de 438. 438'e şuraya yazayım. 38. Yani 103 milyon 67 bin 438 şeklinde yazacaksınız. Evet, aşağıdaki işlemin sonucu kaçtır diye sormuş. 9 üzeri 2 neydi sevgili öğrencilerim? 9 çarpı 9'dan 81 yapıyoruz. 1 üzeri 3. Evet, tabanı 1 oldu mu üstü kaç olursa olsun sonucumuz 1'di. 7 üzeri 0. Üzeri de 0 oldu mu 1'e eşit oluyor. Topluyorum şimdi. 81 artı 1 artı 1 kaç oldu? 81, 82, 83 sonucumuzdur. Dördüncü sorumuz bir örüntü sorusu. 9, 13, 17, üçgen, 25, 29 ve daire var. Örüntüdeki üçgen ve daire kaçtır diyor. Bakın 9'dan 13'e artı 4, 13'ten 17'ye artı 4. 17'ye 4 eklediğimizde kaç olur sevgili öğrencim? 21 olur. 4 ekliyorum 25, 4 ekliyorum 29, 4 ekliyorum kaç olur? 29'a artı 4 eklediğimde sevgili öğrencilerim burası da kaç olacaktır? 33 olacaktır. 21'e 17'ye 4 ekledim 21. 29'a 4 ekledim 33 oldu. Her ikisini topladığımda 21 ile 33'ü topladığımda sevgili öğrencilerim kaç yapar? 54 ikisinin de toplamıdır sevgili öğrencilerim.
Yine üslü sayılarla işlemler var. İşlemleri yapımız farklı olan. Demek ki 3 tanesi aynı, bir tanesi farklıymış. 3 üzeri 3 ne yapar sevgili öğrencilerim? 3 çarpı 3 çarpı 3'ten 27 yapar. Eksi 2 üzeri 2, 2 çarpı 2'den 4 yapar. 27'den 4 çıkardım. 23 yaptı burası. Sağ taraf 5 üzeri 2, 5 çarpı 5'ten 25 yapar. Eksi 2 üzeri 1, 2 çıkartıyorum. Kaç oldu? 23 oldu. Bakın aynı. 4 üzeri 2 ne yapar sevgili öğrencilerim? 4 çarpı 4'ten 16 artı 7 üzeri 1 7. Topluyorum 16 7 daha 23 yaptı. 3 üzeri 2 3 çarpı 3 9 artı 2 üzeri 3 ne yapar? 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8 yapar. Topluyorum 17 yapar. Bu işlemde sevgili öğrencilerim farklı olan hangisidir? Evet, bu sonucu 17 çıkmıştır sevgili öğrenciler. Devam edelim 6. sorumuza. Önce parantez yapılıyor biliyorsunuz işlem önceliğinde. 150'den 6 çıkardığımızda 144 kalıyor. Sonra bölü 2 üzeri 3. 2 çarpı 2 çarpı 2, 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 bakın. Yani işlemimiz 144 bölü 8 olacak. 144'ü ne yapıyorum? 8'e bölüyorum. 1 kere 8 8, 6, 4 indiriyorum 64. 64'te 8, 8 kere 8 64. Sonucumuz ne yaptı? 0 çıktı. Yani 18 aradığımız sonuçtur. Evet, yine işlemler var. İşlemleri kontrol ediyoruz. Bakın verilmeyenler var. Evet sevgili öğrencilerim, verilmeyenleri bulun diye söylüyor. Nasıl yapıyorduk? İki tane toplam ne yapıyor? Aşağıdaki sonucu veriyordu. Ne yapabiliriz? 9'un üzerine mesela ekleyip bulabiliriz veya sonuçtan toplamdan aradakini çıkararak bulabilirsiniz. Ben şöyle yapacağım. Ekleyerek yapacağım. Sizler diğer yolla da yapabilirsiniz. 9'a kaç eklersem 17'nin 7'si olur. 8 eklersem değil mi? 9, 8 daha 17'nin 7'si elde var. 1 ekliyorum 9. 9'a kaç eklersem 14 yapar. 9'a kaç ekliyorum sevgili öğrencilerim? Bakın 5 eklerseniz 14'ün 4'ü yine elde var. 1, 4, 1 ekledim elde 5 oldu. 5'e kaç eklerseniz 11 yapar. 5'e kaç eklerseniz 6 eklerseniz ne yapar? 11'in 1 yapar. Yine elde var 1 ekliyorum 6. 6'ya kaç eklerseniz 12 yapar? 6 sevgili öğrencilerim. Yine elde var 1. 3 oldu. 3'e de kaç eklerseniz? Evet 2 eklerseniz ne olur? 26.658. Güzelce yazalım. 26.658 yaptı sevgili öğrencilerim. Bakın sağlamasını yapıyorum. 9, 8 daha 17 7'si elde var 1. 6, 8 daha 14 elde var 1. 7 oldu. 7, 4 daha 11 elde var 1. 7, 5 daha 12 elde var 1. 2, 2 daha 4 bir de elde 5. Bakın sağlaması doğru çıktı. Burada da yine topluyorum. 5 kaç eklersek yine 5 olur. Evet burası ne olur sevgili öğrencilerim? 0 olur değil mi? Başka bir şey ekleyemezsiniz. Evet 0, 8'e kaç eklersek 12'nin ikisi olur. Evet buraya ne yapacaksın? 4 eklersiniz. 8, 4 daha 12'nin ikisi elde var 1. Veriyorum bakın 5, 2 daha 7. Evet 16 olması için buraya kaç ekliyoruz? 9 ekliyoruz. 16'nın 6'sı elde var 1. Ekliyorum 4, 1 daha 5. Buraya kaç kaldı? 0 kaldı. Yani 940 sevgili öğrencilerim.
Evet, burada bakın dikkat edelim, çıkarma işlemi var. Yani eksilenden buraya çıkartıyoruz, bu kalıyor. Veya tam tersi. Eksilenden sonucu da çıkartırsanız buraya alırsınız değil mi sevgili öğrencilerim? O zaman şöyle yapalım. Mesela şöyle de yapabilirsiniz. 8'e kaç eklerseniz diye bakın. Şu ikisinin toplamı da eksilerini vereceği için bu yol daha kolay olabilir. Ekliyorum bakın 8'e kaç eklersek 16 yapar. 8 eklersek değil mi? 8, 8 daha 16. Elde var 1 ekliyorum. 6. 6'ya kaç eklersek 11 yapar sevgili öğrencilerim? 5 eklersek değil mi? 5 ekliyorum. 6, 5 daha 11, 1. Yine elde var 1 ekliyorum. 4. 4'e kaç eklersek 7 olur? Evet, 4'e 3 eklersek elde bitti bakın. Şimdi 7 kaç eklersek 12 yapar? 5 eklersek elde var 1. Ekledim burası 4 oldu. 4'e de 1 eklerseniz 5 yapar. Yani 15.358 aradığımız cevap sevgili öğrencilerim. Yine aynı şekilde bakın eksilenden buraya çıkartmışız, burası kalmış. Bu ikisini de toplarsanız ne yaparsınız? Eksilerini bulmuş olursunuz. Yapalım. 9, 7 daha 16'nın 6'sı elde var 1 ekliyorum. 5. 8, 5 daha 13'ün 3'ü elde var 1 ekliyorum. Evet 4, 5, 1 de elde ne oldu sevgili öğrencilerim? 6 yapmış oldu. Şöyle yazalım. Evet elde bitti. 5, 2 daha 7 yaptı. 5, 2 daha 7 yaptı. Yani 77.636 aradığımız cevaptır sevgili öğrencilerim. Evet, verilen işlemleri yapınız diye söylüyor. Sayımız kaç? 3146. 3146. Ne yapıyormuşuz? En yakın onluğa. En yakın onluğu yuvarlarken birler basamağına bakıyorduk. 5 ve 5'ten büyükse sonraki onluğa. 4'ün sonraki onluğu kaç? 5 değil mi? O zaman 3150'ye yuvarlıyorsunuz sevgili öğrencilerim. En yakın yüzlük yazalım tekrar. 3146. En yakın yüzlük kaç olur? Evet, yüzde yuvarlarken de onluğa bakıyorduk. 5'ten küçük olduğu için kendi yüzlüğünde kalacak. Yani 3100'de kalacak. En yakın binliğe 3146. Binliğe yuvarlarken de kendinden sonraki yüzlüğe bakıyoruz. 5'ten küçük olduğu için kendi binliğinde kalacak. Yani bu da 3000'de kalmış olacak sevgili öğrencilerim. Evet, bir çarpma işlemimiz var. Yazalım. 481 ile 63'ü çarpıyoruz. 3 kere 1 3. 3 kere 8 24'ün 4'ü elde var 2. 3 kere 4 12. 2 de elde 14. Bitti. 6 kere 1 6. Buraya nokta koyuyoruz. 6 kere 8 48'in 8'i elde var 4. 6 kere 4 24. 4 de elde 28. Topluyorum sevgili öğrencilerim. 3. 10'un 0'ı elde var 1. 8 4 daha 12. Bir de elde 13. Elde var 1. 8 1 daha 9. Bir de elde 10. Yine elde var 1. 2 1 de elde 3. 30.303 aradığımız sonuçtur. Şunları da siliyorum sevgili öğrencilerim. Devam ediyorum. Bu sefer de bölme işlemi verilmiş. 689 bölüyorum 23'e.
Evet, 3 tane olsa 69 fazla gelir. 2 tane ne oldu? 2 kere 3 6, 2 kere 2 4, 46 çıkartıyorum. 2, 22. Evet. 9'u indiriyorum bakın. 9 kere 3 27. Evet oluyor. 9 kere 3 27'nin 7'si elde var 2. 9 kere 2 18. 2 de elde 20. Bakın kaç kaldı? 2, 2 kaldı sevgili öğrencilerim. Yani kalanımız 22. Evet, bölümümüzde 29 oluyor. Elif 5700 liralık buzdolabını 12 eşit taksitle ödeyecekmiş. Önce taksitleri bulalım. 5700 12 taksitleymiş. 4 tane olsa 48 yapar. Çıkartıyorum. 9 kaldı. 90. 8 kere yapsak fazla gelir. 7 kere sevgili öğrencilerim. 7 kere 2 84 yapıyor. Çıkartıyorum. 6 0 0 indirim 60. 60 da 12 5 kere. 5 kere 12 60 0 0. Yani bir taksit 475 lira. Elif taksitlerin 5'ini ödemiş. Yani 475 liralardan 5 tanesini ödemiş. 5 kere 5 25, elde var 2. 5 kere 7 de 35, 2 daha 37, elde var 3. 5 kere 4 20, 23. 2735 lira ödemiş sevgili öğrencilerim. Evet. Ödemesi geriye kalanını soruyor. Geriye toplam kaçtı? 5700. Kaç ödedik? 2375 çıkartıyoruz. 5 kaldı. 9'dan çıktı 2 kaldı. 7 verince 6 kalmış. 6'dan 3 çıktı. 3 kaldı. Evet, 5'ten 2 çıktı 3 kaldı. 3325 TL geriye kaldı diye söyleyebilirsin. Bu şekilde bakın artık ayrıntıları da yazılıda yazacaksınız. Öğretmeniniz not kırmasın diye. Şimdi sevgili öğrencilerim bakıyoruz tekrar yine çıkarma işlemi. Bakın kalanla şu ikisini topladığımızda eksilerini veriyordu. Şöyle yapalım. 6'ya kaç eklersek 4 yapar, yapmaz. 14'ün 4'ü olması için buraya kaç olur o zaman? 8 olur sevgili öğrencilerim. 8, 6 daha 14'ün 4'ü elde var. Ekliyorum 5. 5'e kaç eklersek 1 yapar, yapmaz. O zaman 11 olması için sevgili öğrencilerim ne yapacağız? Elde var değil mi? Bakın 8, 6 daha 14'ün 4'ü elde var 1. 5 ekledim 6 oldu. 6'ya o zaman 5 yaparız burayı. 5 eklersek 11'in 1 yine elde var ekliyorum 5. 8, 5 daha 13'ün 3'ü elde var 1. Ekliyorum bakın ve 5 oldu. 5'e kaç eklersek 2 yapar. Buraya 7 değil mi? 5, 7 daha 12'nin 2'si elde var 1. Ekliyorum bakın 5, 1 de elde 6. O zaman ne oldu? Sevgili öğrencilerim K'yı 7 bulduk. L'yi 3 bulduk. M'yi 5 bulduk. N'yi de 8 bulduk. Bunları topladığımızda evet K artı L artı M 7 artı 3 artı 5 artı 8'den 10, 15, 8 daha 23 aradığımız cevaptır.
Evet, buraya dikkat etmek istiyorum. Özellikle yazdığım soruyu. Bakın en küçük olabilmesi için karenin diyor. Bizler alışmışız genelde. Kalan hemen bundan bir küçük olacak. 13 diye bir işlem yapmaya başlıyorsun. Bakın bu en büyük olanı sordum. Bunu bilerek şaşırtmak için sordum. O zaman en küçük olması burası 0, 0 olur. Buna ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. O zaman 29'la 14'ü çarpıyoruz. Hiç eklemeye gerek yok. 4 kere 9 36. Elde var 3. 4 kere 2 8. 3 de elde 11. Bir tane 29 ekliyorum. Topluyorum. 6, 10, 2, 1 daha 3. 1 de elde kaç oldu sevgili öğrencilerim? 14 ile 29'u doğru mu çarptım? Kontrol edelim. 4 kere 9 36'nın 6'sı elde var 3. 4 kere 2 8. 3 de elde 11. 116. Bir tane 29 ekledim. Evet 6, 9 1 daha 10 elde var 1, 2 1 daha 3. Evet yani en az ne olabilirmiş sevgili öğrencilerim? 406 en küçük sayıymış. En büyüğünü sormuş olsaydı buna ne yapacaktım? En büyük kalan 14'ten küçük 13 olduğu için bir de buna 13 ekleyecektim sevgili öğrenciler. Devam edelim. Toplama işleminin toplananları en yakın yüzlüğe yuvarlayacakmışız. Yuvarlayalım. 4581. Yüzde yuvarlarken 10'la bakıyoruz. Bakın 5'ten büyük olduğu için sonraki yüzde. Yani 5'in sonraki yüzü kaçtır? 6. 4600'e yuvarlıyoruz. 2436. Bakın sonraki yüzlük. Yüzlükten sonra ne var? Onluğumuz 5'ten küçük olduğu için kendi onlu yüzlüğünde kalıyor. Yani 4'te kalıyor. 2400 olarak kalıyor. Toplayalım her ikisini sevgili öğrencilerim. 4600 ile 2400'ü topladığımızda 0, 0, 0, 4, 2 daha 6, bir değerde var burada 7. 7000 aradığımız cevaptır. Yine bir soru güzel. Kare ile üçgeni çarpmışız 80, üçgenle 5 çarpmışız 25. Evet, kare kaçtır? Üçgenle 5'i çarpmışız. Üçgen çarpı 5. 25 ise üçgen kaç olur? 5 kere 5 25. Üçgen 5 olur. Kare ile sevgili öğrencilerim üçgeni çarpınca 80 oluyormuş. Üçgeni kaç bulduk? 5. Kare ile 5'i çarpınca o zaman 80 olacak. Evet, biz 5 ile kaç çarparsak 80 olur? Nasıl buluruz? 80'i 5'e bölerek de bulabiliriz. Veya 5 ile ne yaparsınız sevgili öğrencilerim? 16'yı çarparsınız. İşlem isterse öğretmeniniz 80 bölü 5. Yani bir sayıyı 5 ile çarpınca 80 oluyorsa ters işlem 80'i 5'e bölersiniz. 16 diye bulursun. Yani karemiz kaç olacakmış? 16 olacakmış sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim, bu birinci yazılı örneğimizdi. Bunun ikisini de çekeceğim inşallah. 3 tane çekmeyi planlıyorum. Hepsini izlediğinizde zaten 100 almış olacaksınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.